Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kalemle win almaya çalışacağız. Hadi oyuna girelim, bismillah. Abi kalemle yemek çok zor oluyor ancak. Şu kutuyu ben kıyayım. Ben buraya sıkıştım, nasıl çıkacağım, dur hadi. Peki yürü alsam mı? Alayım ya. İnşallah serisi pusmamıştır. Git lan. Git. Kutumu çal. He. Tamam. Ha. <laughs> Şunla arkadaş olduk. Bana ihanet etti ama ben de ona öldüyüm. <laughs> Git ya, git ya, git abi git. Ulti çevirdim. Ya olmadı ulti. O ulti deneyim. Kenji'yi aldım, hadi win geliyor. Win geliyor. Git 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 git. Ulti. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi yes. Kalemle win aldım lan. Arkadaşlar bakın suyda da zaten bakın bay kalem yazıyor. İnanmayanlar. Abi kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.